Bir yıl olmuş, sabah fark ettim. Beni öldürebilecek olan tek silahın namlusuna en güvendiğim insan kurşun süreli. Tam bir yıl olmuş bugün. Yıllarca birikmiş acıya karşın doğrusunu bildiğim yalana inanmayı tercih edeli. Tam tamına bir yıl olmuş. Güçlü durmayı, dik durmayı bırakalı. Tüm savaşları kazanıp pes edeli. Bir yıl dolmuş işte. Gerçek sevgiliyi yalnızlığı aldatalı. Hak etmeyen bir garip faniye gönül vereli. Dört mevsim son bulmuş. Ben dağ gibiyken toprak olalı. Bağ gibiyken çöle döneli. Olmuş işte. Bir yıl olmuş.